Salmastra nedir? Nasıl kullanılır? Ne işe yarar? Salmastraları iki ana gruba ayırabiliriz. Yumuşak salmastralar ve mekanik salmastralar. Yumuşak salmastralar, pek çok sektör kolunda kullanım alanı bulunan sızdırmazlık ürünleridir. Üretimlerinde pek çok malzeme türü kullanılır, bunların kombinasyonları ile gereken kimyasal mukavemet, sıcaklık ve basınç dayanımı elde edilir. Vanalar, tank giriş kaportaları, pompa ve mikserler gibi kullanım yerlerde kullanılır. Mekanik salmastra, dönen bir parça ile dönen ekipman üzerindeki sabit bir parça arasında sızdırmazlığı sağlamak için kullanılan bir parçadır. Pompa mili ile gövdesi arasındaki sızdırmazlığın sağlanması açısından en yaygın kullanımdır.
Mekanik salmastralarda, sabit ve dönen salmastra yüzeylerini bir arada tutmak için basıncı sağlamak üzere çeşitli yay mekanizmaları kullanılır. 4 genel tipe ayrılabilirler: tek yay, çoklu yay, dalga yay ve metal körükler. Yay mekanizması uygun basınç derecesini sağlamalıdır. Çok az basınç sızıntıya neden olur. Çok fazla basınç aşırı aşınmaya neden olabilir ve tam konta arızasına neden olabilir. Yayın tipi ve uzunluğu doğru basıncı sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Basınç derecesi kritik olmakla birlikte, ilgili tek faktör değildir. Mekanik salmastralar aynı zamanda sabit ve dönen salmastra yüzeyleri arasındaki yağlama olan sıvı filmine de dayanır.
Ki salmastra yüzeyi arasında yağlama olmazsa, ekipman hızla aşırı ısınarak salmastraya ve muhtemelen de mile zarar verir. Yüzler bir sıvı filmi üzerinde döner, bu mesafe neredeyse sonsuz küçüktür, yaklaşık 1 mikrometredir. 1 mikrometre 0,001 milimetredir. Uygulama için doğru yağlama, mekanik salmastranın önemli bir parçasıdır ve verimini ve ömrünü uzatır. Mekanik salmastranın nasıl çalıştığını anlamak için çok önemlidir.
4 kutuplu motor hızları ve daha düşük hızlar için motor ve pompanın merkez hatları arasındaki hizalama, çalışma sıcaklığındayken motor milinin ucundan pompa milinin ucuna kadar 0,050 mm 0,002 mesafe içinde mükemmel olmalıdır. Zayıf balans, zayıf toleranslar, kötü çalışma, yanlış kullanım uygulamaları veya kötü montaj nedeniyle mekanik salmastrada titreşim olmamalıdır. Salmastra yüzleri mile dik 90 derece şeklinde olmalıdır. Mil, mekanik salmastra yüzeyinde yalnızca maksimum 0,025 mm 0,001 sapabilir.